Evet arkadaşlar, ben Yılmaz Bıçağın sahibi Davut Yılmaz. Bugün size sıfırdan bir bıçak nasıl yapılır, nasıl sulanır ve nasıl kabze takılır ve ne kadar sağlam ve esnek olur bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yapacak olduğumuz bıçak Anadolu çoban bıçağı. Geyik boynuzundan paslanmaz 4116 iyi bir çelikten kullanacağız. Şimdi öncelikle bıçağımızın defter üstünde bir çizimini yapalım. Bıçağımızın çizimini bitirdik. 24 santim boy, 4 milim en, 3,5 milimde kalınlık vereceğiz. Bu bölgeye, kabze bölgesine geyik boynuzu takmayı düşünüyoruz. Bir arkadaşımın ricası üstüne yapıyoruz bu bıçağı. Şimdi çeliğin üstünde çizimlerimize geçelim. Çeliğimizin üstündeki çizimimizi bitirdik. Şimdi kesme ve etrafını taşlamak için bir üst kattaki makinemize geçiyoruz. Kaba taslağımız, bıçağın kaba taslağı bitti. Şimdi soğuk ağız dövme ve deliklerimizi delip arkasından da ocağımızı yakıp çeliğimizi karbonu hapsedip sertleştireceğiz.
Arkadaşlar kademeli olarak yavaş yavaş yukarıya çıkıyorum. Paslanmaz çelikte soğuk dövme önemlidir. Sıcak dövmedeki gibi zedelenme görmez ama paslanmazda soğuk dövme bıçağı çatlatabilir. O yüzden yavaş ve düzgünce gitmem gerekiyor. Aslında da çeliğimizi ciddi yamukluklara neden olmamak için, eğrilmelere neden olmamak için örsün üstünde çok düzgün tutmak ve düzgün şekilde vurmak gerekiyor. Bu ağız dövme işlemi bıçağın çok ciddi bir şekilde sertleşmesine ve dayanıklı olmasına olanak sağlıyor. Ne kadar düzgün ve ne kadar çok döversek bıçağımız o kadar kaliteli olacaktır. Ağız dövmemiz bitmiştir. Şimdi markalama ve süslemeye geçiyoruz. Soğuk süslememiz de tamam. Şimdi deliklerini delmeye geçelim. Evet arkadaşlar, delik delme işlemimiz de bitmiştir. Şimdi ocağımızı yakıp çeliğimizi sertleştirebiliriz. Kil ve kömür tozunu tuzaklamak için, karbon tuzaklamak için ağız tarafına ince bırakıyoruz. Orta kısmını birazcık daha Kalın ve sırt kısmını birazcık daha ince bırakıyoruz. Çünkü esneklik ortada kalması lazım. Ağız tarafı ve sırt tarafının sert olması lazım. Bu da Japon sanatının katana kılıçlarında kullandığı bir sistemdir. Bıçağımıza gerçekten güzel bir esneklik, aynı zamanda da keskin uç olayını sağlamaktadır. Şimdi ocağımızı yakalım. Ocağımızın bıçağı koyacağımız zemindeki kömürün kuvvetli olması gerekiyor. Çünkü bıçak alttan doğru ısınacağı için alt taraftaki kömürün ince ve güzel yayılmış olması gerekiyor. Şimdi burayı düzeltiyoruz. Sertleştirme olayı, sulama olayı gerçekten de bıçağın en büyük püf noktalarından bir tanesidir. Buradaki yapacak olduğumuz hassasiyet ve işçilik bıçağımızın kalitesini arttıracaktır. O yüzden bıçak yaparken acele etmemeye ve daha dikkatli ve düzgün davranmaya dikkat edelim. Genellikle bu işle uğraşan amatör arkadaşların en çok merak ettikleri yer burası. Lütfen arkadaşlar buna çok dikkat edin. Tuzaklama yapmış olduğumuz bıçağımızı ters bir şekilde koyuyoruz. Kesici ağız üst tarafa geliyor. Bu kesici ve ince olan ağızın aşağıya gelirse yanmasına neden olacaktır. Bu da sırtının yumuşak, önünün çok sert olmasına neden olur. Ama tersinden doğru, kalın yerinden doğru ocağımıza bırakıp da oradan doğru ısıyı vermeye başlarsak bu da bıçağımızın her tarafının eşit çıkmasına neden olacaktır. Püf noktalardan bir tanesi budur arkadaşlar. İkincisi rengidir. Şimdi ocaktan çıkardığımızda bir limon sarısı rengine dönmesi gerekiyor. Paslanmaz çeliklerde özellikle 4116 bu çelik yani halk dilinde T7 olarak ve daha farklı isimlerle de anılıyor ama bu çeliğimizin limon rengine dönüp ve zeytinyağı, yanık yağ içerisine birkaç değişik maddelerle karıştırılmış sulama kanalımızda sulanması gerekiyor.
Arkadaşlar sık sık çeliğimizin, daha doğrusu taslağımızın, bıçağımızın farklı noktalarına bakıyorum ki çeliğimiz aynı eşitlikte ısıyı alabiliyor mu, almıyor mu? Ve renginin ne olduğu için ara sıra da böyle kömürleri hafiften karıştırıp bu rengi kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü çok üstüne çıkarsa bıçağımızın esnekliği kaybolacaktır. Çok kırılgan bir hal alacaktır. Veya bıçağımız, ocağımız kuvvetli yanıyorsa bir yerlerden erimeye başlayacaktır. Onu yapmaması için, bu emeğin heba olmaması için sık sık kontrol ediyoruz ama kömürü çok dağıtmadan. Yeterli ısıya ulaştık. Şimdi çeliğimizi sulayacağız. Güzel bir renk aldı. Bu da suyu çok güzel içtiğini gösterir. Çeliğin yağın içerisinde iyice soğuması lazım ki ne? Karbon tuzaklamasının tam anlamıyla yerine gelmesi için. Şimdi yağlı olan çeliğimizi soğuduktan sonra odun talaşında yağını iyice temizliyoruz. Çeliğimizin ağzını düzelttiğimiz için, düzgün olduğu için ve çelikte döverken yamulma olmadığı için çeliğimiz ocakta gayet düzgün bir şekilde çıktı. Çoğu çelik ağız açımlarında farklı derecelere ulaşırsa, burada fazla burada alçak alınma olursa çeliği sularken çelik bir tarafa çekecektir. Bir de sulama için bu şekilde sulamazsak eğer, yanlamasını atarsak çelik gene yukarıya çeker veya aşağıya çeker. Buna dikkat edelim. Şimdi çeliğimizin üstündeki kaba yağı aldırdık ve makineyle yağımızı aldırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar çeliğimizin üstündeki yağı aldırıp mat parlaklığına ulaştıracağız. Bu bıçak mat parlak bir bıçak olacaktır. O yüzden birazcık daha yağını aldıralım.
Evet arkadaşlar, mat parlatma ve yağını aldırma işlemi bitti. Şimdi kabze işlemine geçeceğiz. Geyik boynuzundan kabzemizi yapıp bıçağımızı tamamlamış olacağız. Arkadaşlar, geyik boynuzumuzu kestik. Şimdi altını düzeltmesini ve bıçağına tam oturması için dengelemeyi kendi yapmış olduğum bir zımpara makinesinde yapacağım inşallah. Bıçağımızın kabzesini düzeltme işlemini tamamladık. Şimdi bıçağımıza montalayıp delip perçinleyeceğiz. Ve ondan sonra da kabzemizi işlemeye başlayacağız. Sarı pirinç pim kullanıyoruz. Paslanmasını engellemek için aynı zamanda da güzel bir görüntü veriyor geyik boynuzuyla. Burada sarı pirinç pimin özelliği buradan darbe vurup kafasını şişirirken içeride de kendisinin şişmesi, üstünü taşlasak dahi kabzeyi tutmasıdır. Yavaş yavaş kabzemizi dikkatli bir şekilde işliyoruz. Kabzemizi tamamladık. Şimdi ağız açma işine geçiyoruz.
Sapını parlatıyoruz. Bıçağımız bitti. Kabzesini taktık. Ağzını açtık. Güzel, dengeli bir bıçak oldu. Gayet tutuşu güzel, dengesi güzel. Şimdi bir de keskinliğine ve dayanıklılığına bakalım. Arkadaşlar, kurumuş çam budağıdır. Bu şekilde ağzında bozukluk yoktur. Aman da aman da keskinliğine de bakalım. Gayet düzgün bir ve güzel bir çelikten sağlam bir bıçak oldu. Arkadaşlar, daha değişik bıçaklar da yapıyoruz tabi. Bu paslanmazdan yapmış olduğumuz bir bıçak. Aynı zamanda karbon çelikten, sustadan, eyeden ve daha değişik şeylerden bıçaklar da yapıyoruz. Bugün bu çalışmamızı gördünüz. Merak eden arkadaşlara sordular. Biz de onlara söyledik. Aynı zamanda gösterdik. İnşallah bir öğreticiliğimiz olmuştur. Bildiğimiz kadarıyla. Tekrar inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.